Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Miyase Aytemir, Nisan Çeyiz Ev Tekstil ve Perde'nin işletmecisiyim.
Miyase Hanım, iki bin yirmi iki yılında neler yaptınız ve iki bin yirmi üç yılını nasıl bekliyorsunuz?
iki bin yirmi iki yılı maşallah güzel geçti. Ee, biliyorsunuz Covid sonrası düğünlerin olması, gurbetçi müşterilerimizin rahatlıkla gelebilmesi, bunlar piyasayı çok ciddi hareketlendirdi. Evet, biraz zam oldu. İnsanlar bundan şikayetçi de olsa gerçekten hareketli bir piyasa geçti. Aralık ayının son günleri olmasına rağmen biz hala iki bin yirmi iki, e, yoğun sezonunu kapatamadık diyebiliriz.
Ee, peki iki bin yirmi üç yılında ne tarz modeller var?
iki bin yirmi üç yılında yine iki bin yirmi ikinin gölgeleri devam edecek. Onlar tartışılamaz ama iki bin yirmi ikiye has olan güzel etnik modeller de çıkacak. E, bunları da parça parça diğer röportajlarımızda paylaşacağız sizinle.
Miyase Hanım, burada görüyoruz ki yeni modelleriniz gelmiş. Neler söylemek istersiniz?
Çok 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 güzel modeller geldi. Çekemiyorsunuz tabii, arkada da güzel ürünlerimiz var. Fon perdelerimiz, zebra ve storlarımız vazgeçilmez tabii ki. Burada yine perdelerimiz, dekoratif ürünlerimiz, üstte saçaklarımız, aksesuarlarımız çok moda olacak bu yıl. E, arkamı dönüyor gibi oldum. E, aksesuarların yanı sıra güzel böyle püsküllerimiz, yine çok şık perdelerimiz, dayanıklı zeminler üzerine perdelerimiz çok fazla. Ee, özel modeller tasarlıyoruz. Özellikle giydirme programımız var. Bunu hanımlara söyleyebiliriz. Ee, hiç evine daha perde diktirtmeden evinin resimleriyle giydirme programı yaparak ürünün evinde nasıl durabileceğini görebiliyorlar. Bu da Kırşehir'de bir bizde var diye biliyorum. Ee, bundan da faydalanabilirler. Giydirme programı bir tek bizde var.
Peki fon perdelere de, e, değinmek istiyorum. Fon perdelerde genellikle iki bin yirmi üçte sizce hangi renkler daha çok tercih edilir?
iki bin yirmi üçte yine antrasit ve gri gider çünkü mobilyalarımız hep bu renk ağırlıklı. Mobilyalara uygun renkler tasarlıyoruz çünkü bizler de.
Peki antrasit bir, e, bir fon perdenin hangi tül perdeler tercih edilmeli?
Düz bir perde verebiliriz. Genelde o tarz mobilyalar spor oluyor. Spor mobilyaya da desenli bir perde önermiyorum kesinlikle.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Ee, ne söyleyeyim bilemedim. Şimdiden yeni yılımız kutlu olsun diyebilirim. Bir yeni yıl mesajı verebiliriz buradan. Herkese sağlık, sıhhat, klasik olacak bu ama, e, huzur versin, dünya barışı diliyorum.